Günaydın Günaydın Deniz Hanım. Size bahçede kahvaltı hazırlattım. Ben bir süredir işe gidemiyorum. Bir uğrayıp geleceğim. Eğer bir şeye ihtiyacınız olursa Ayda Gül size yardımcı olacak. Hı. Her şey için teşekkür ederim Fikret Bey. Estağfurullah. Size afiyet olsun. Sağ ol. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Ulan sabah sabah temel işgüdü gibi karşıladı bizi ya. Aklım gitti ya. Deniz Hanım. Efendim Fikret Bey. Bu arada örtü için çok teşekkür ederim. Rica ederim. Görüşmek üzere. Deniz Hanım. Bir arada şu kalepenin yaylarını yaptıralım ya. Ya gıcır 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 hoş olmuyor yani. Abaz efendi. Abaz efendi yok, Fikret abi. Fikret abi, vallahi size nasıl teşekkür ettiğimizi bilemiyorum. Nasıl? Selen. Evet. Birkaç gündür çok kötü haldeydi ama sayenizde iyileşti. Fikret abi, odayı temizleyeceğim de müsaade var mı? Temizle temizle, pırıl pırıl yap oralara hadi gülent. Hadi bir kahvaltı yapalım da, ya buna da huzur yok mu ya? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Uçum kalp krizi geçirdi. Şurada bir anjiyo yaptırıp geleceğim. O vakte kadar bir dış yapar mısın? Yaparız abi. Araba kapıda, evimiz gibi içini pırıl pırıl yapalım, olur mu? Olur abi. Çok titizim. Geldiğimde kontrol edeceğim, gebertirim. Hadi abi. Fikret abi. Efendim? Kurban olurum, yukarı gel abi, yetiş. Abi tam elektrik süpürgesini çalıştırdım. Yatağın altına girdi çıkmıyor. Yatağın altına mı girdi? Evet. Kim? Selen. Aha. Selen çık bakalım kızım hadi. Çıkmıyorum. Yavrum çıktı dışarıya. Korkuyorum. Korkma yavrum Fikret abim burada çık bakayım hadi. Ondan çok korkuyorum. Senden mi korkuyor kızım? Bana ben bir şey Fikret abi. Yavrum çık dışarıya bak oyun oynanacak zaman diye çık. <laughs> bak ya. Bunu ne? Süpürgeyi getir bakayım. getirme, getirme, getirme. Yeter, yeter. Yalış. Çık, Kaçıyorum! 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 Dur, dur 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 sen tek başına kaldıramazsın dur <laughs> falan verme Hadi Gül ya. Haydi Gül, şu yerleri falan bak, yatan kenarlarını falan temizle be. Aşağıya da işemiş, oraları da bir viladala ya. Tamam abi, ben hallederim. Lan! Gel lan buraya! Ben bir aşağı inip geliyorum. Fikret abi, üstüne temiz bir şey vereyim. Yok yok, ben hallederim. Böyle götü başı açık tabi tabahsız olursun. Ay Begül, ne var ne yok canım? Selen nasıl oldu var mı bir lütfen, gelişme? Lütfen. Deniz abla, Selen bir ara Fikret Bey'in üstüne kustu ama şimdi iyi maşallah. Hiçbir şey yok. Bir saniye abi. Tamam, peki canım. Hadi kolay gelsin. Ay çocuklar ne oluyor böyle cam çerçeve iniyor? Bütün müşteriler organik taşlarla birbirine girdi. Deniz Hanım, Tayvanlı kız meselesi yüzünden sıfı masajı bölümünde bütün müşteriler kavga çıkarttı. Sonu etrafı yeşil mahlamın ama Efendim? Asım, dinle beni. Kız iyi oğlum, kızın bir problemi yok merak etme. Altıncı koşuya ikili kupon yap yatır. Birinci ayak ip cambazı. Öbürleri Erdal abine söyle doldursun. Asım, bizim kimsede paramız kalmaz <laughs> <çalınması> kızım, <laughs> düzgün konuş.

Sayın Mustafa Akgül'ün 8 numaralı Göksan isimli saftanı Nurettin Şen'le kazanmayı... Of şaka gibi bir gün geçirdim bugün. Kavga mı ararsınız, gürültü mü ararsınız? Bu arada çok affedersiniz. Ayda Gül telefonunda bugün bahsetti de. Ha yıkandık geçti. Evet bir aksilik olmuş. Neden oluyor ki böyle bir şey? Yani üstü açık uyudu, üşüttü falan mı? Hastanın iyileşme süreci diyelim biz buna. Hasta iyileşme sürecinde kusabilir. idralini tutamaz ki takdir edersiniz ben de tutamıyorum zaten. Hani kakası gelip kakasını yapabilir. Çok affedersiniz. Sıçabilir yani. E takdir edersiniz ki ben de sıçıyorum bazen. Ama ortalık yere değil. Ya bunların tamamını topladığımız zaman hastalığın iyileşme süreci diyebiliriz. Bu kadar mola yeter. Kusura bakmayın ben hiçbir şey kontrol Kolay gelsin. İyi canım. <laughs> Bu arada atları çok sevelim. Ben de. Öyle mi? İsterseniz yarın geniş ortak bir ikili yapalım. Efendim? Ee, i̇nsanlar diyorum. El ele verdikleri zaman aşamayacakları hiçbir engel yoktur. Görüşmek üzere. Selam. Bir eve yatağın altına girdin lan. Deniz Hanım! Deniz Hanım! <laughs> Aydegül! <laughs> Polis! <gülüyor> Artık evet. Abi bakın, benim sizde kişisel hiçbir sorunum yok. Ben papaz mapaz da değilim abi. İşsizim, ekmek parasını buradayım. <laughs> Orası çok Yo iyi. Seni derim ben Olur, ben klimayı açayım geleyim. Ayıptır ya, vallahi küçücük zevk almıyorum ben. Kezevengin tamam. evladı. Abini tanıyacaksın. Adam olacaksın. Adam. Bundan sonra şeytanlık tavşanlık yok kardeşim. <laughs> Hayır olayın şekli buysa buyurun ben de işeyim. Destur. Hayır efendim ben de işiyorum ama edebimle işiyorum yani. Öyle terbiyesizlik saygısızlık yapmıyorum. İnsanların yüzüne işemiyorum. Böyle bir şey olur mu ya? 38 yaşında adamım ben ya. Efendim kusalım sıçalım işeyelim böyle bir şey var mı ya? Bu da bir bünye yani. Cık, ayıptır ya. Böyle bir muameli olur mu ya?